Türkiye'de yeni, henüz kendini pek geliştirmemiş, yeterli tecrübeye sahip olmayan bilgisayar programcıları bir nevi Türk müteahhitleri gibiler. Ucuza arsalara çöküp üzerine depreme dayanıksız binalar inşa etmekteler. Buna da sebep eğitim sistemi ve paranın tanrısallaştırılmasıdır. Eğitim sistemimiz, özellikle yazılımla ilgili eğitim kurumları papağan misali ezberci bir eğitim vermektedirler. İncelikten uzaktırlar. Örneğin dosya isimleri nasıl verilir? Değişken adları neden ve nasıl bir kurala göre verilmeli? Öğretilmiyor. yirmi dokuz harfi öğrenen roman yazmaya kalkışıyor. Birçok genç kısa yoldan zengin olmanın peşinde. Suçlayamıyorum onları yine de. Düzen bu yönde ilerliyor. Bir kitabın ön sözünde okumuştum ve epey dikkatimi çekti. Aklımda kaldığınca söylüyorum. Kitabın yazarı Yalçın Küçük kitabının girişinde şöyle diyor: Eskiden mankenler akademisyenleri ya da profesörleri yeğlerlerdi. Şimdi ise bar sahiplerini. Size kanıksatılan yol, yol değildir. Çaba gösterin, emek harcayın. Çıraklığın tadını çıkartın. Sindirin tükettiğiniz tüm bilgi kırıntılarını. Yol budur. Anlattıklarım.